Kazakistan'da Astana Hub ile Yenilikçi Teknolojiler Parkı birleşecek. Bunu öngören yasa tasarısı bugün mecliste ilk okumada onaylandı. Bu iki merkezin verimliliğini arttırmak için yenilikçi faaliyetlerin tek bir yerde yoğunlaştırılması gerekiyor. Belge bu alandaki tüm yeni girişimleri sistematize ediyor ve ortak örgütlenmenin finansman mekanizmalarını belirliyor. Bu arada yurt içi girişim pazarının geliştirilmesine ve finansal kaynakların değerlendirilmesine yönelik veriliyor. Önemli olan yeni yapının tecrübesini ülkenin diğer yenilikçi sektörlerine de aktarmaktır. Ayrıca gelecekte ulusal inovasyon sisteminin geliştirilmesi için tek dijital platform da oluşturulacak.
Оның мақсаты мемлекеттік қолдаудың барлық шараларына қолжетімділікті орталықтан
Bu birleşmenin amacı devletin tüm destek tedbirlerine erişimi merkezleştirmektir. Yani bilim, iş dünyası ve devlet kurumlarının tek dijital platformda bir araya getirilmesidir. Şu anda ülkede bilim insanlarının veri tabanı, makaleleri, akreditasyonları ve hibeleriyle ilgili bilgileri içeren özel portal bulunmaktadır. Bu girişim sayesinde yenilikçi projelerin tüm süreçlerini tek pencerede halletmek mümkün olacaktır.
Бүкіл өмірлік циклін қамтитын бір терезе болмақ.
Bakan ayrıca uluslararası pazara giren yenilikçi projelere de değindi. Astana Hub'da hali hazırda 500'e yakın kişinin toplam değeri 480 milyon dolar olan ihracat ürünü ürettiği belirtiliyor. Onların arasında metin isteklerine göre videolar oluşturan ve yapay zeka modeli de yer alıyor. Silikon Vadisi'nden 16 milyon dolar yatırım çeken yerli girişim OpenAI ve Google gibi teknoloji devlerin ürünlerine doğrudan rakip oluyor. EdTech alanında dünya çapında 600 okulu kapsayan Kazakistan'ın girişimi CodePlay BM ödülüne layık görüldü. Blockchain kontrollü akıllı tahta projesi Türkiye ve Orta Doğu pazarına da açıldı.